Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılıdan inşallah yüz almak için birlikte çalışacağız. Sevgili öğrencilerim, bu ikinci örneğimiz. Geçen hafta birinci örneği çekmiştim. Lütfen onu da izlemeyi unutmayalım. Evet, geçen haftakinde e, yazılı sorularımız da vardı. Bunların hepsi çoktan seçmeli olacak. Gitmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç, yani parantez içindeki anlamıyla kullanılmamış? Elinde avucunda ne varsa gitti. Bakın elindekilerin hepsi gitti, yok oldu anlamında. Doğru. Yeni aldığı evin duvarlarında yer yer gitmiş boyalar. Yani boyalar ne olmuş? Zarar görmüş. Doğru. Dün başlayan yolculuk hala iyi gidiyor. Bakın hala iyi gidiyor. Yine e, devam ediyor anlamında. Yeterli olmak anlamı burada yoktur sevgili öğrencilerim. Yanlışlık olmuş. Kazandığı tüm para çocukların okul ihtiyacına gidiyor. Okul ihtiyaçlarına harcıyor, tüketiyor. Doğrudur. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartma anlamı? Yani gerçekten gerçeğin üzerinde bir anlatım e, bekliyoruz. Şimdi bakalım yoktur diye söylüyor. Mehmet öyle heyecanlı ki ayakları yere değmiyor. Bakın ayaklarının yere değmemesi e, olağanın dışında bir şey olduğu için nedir? Burada abartma vardır. Final maçını kaybeden takımın bazı oyuncuları öyle çok ağladı ki gözyaşları sel oldu. Bu da mümkün olabilecek bir şey değildir. Olağan dışıdır. Yani abartma vardır. Evet. Denizlerdeki su biter, benim dertlerim bitmez. Burada da bakın derdi bitmez olur mu denizlerdeki su bitmesine? Yani bu da beklenenden, olağandan fazla bir anlatım var, abartı var. Çocuklar bahçede tıpkı karıncalar gibi çalışıyor. Bakın burada ne yapmış sevgili öğrenciler? Abartma değil, ne yapmış? Karıncalara benzetme yapmış. Burada abartı yoktur. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ünlü daralması? Daralma genelde nasıl oluyor sevgili öğrencilerim? A, E bizler, I, I gibi daralma olarak çoğu zaman görüyorduk. Bakalım şimdi. Yarın sabah kitapçıya giderek en sevdiğim yazarın kitaplarını alacağım. Genelde şu fiillerde oluyordu. Burada yok. Onun neden böyle davrandığını geç de olsa anlamak sevgili öğrencilerim. Bakın anlamak kelime nasıldı? Anlamak. Ne olmuş? A kelimesi anlıyor derken bakın A, I'ye dönüşmüş. Ünlü daralması olmuş burada sevgili öğrencilerim. Düşündüğü her şeyi dikkatle uygulayan biridir. Uygulamak, bakın daralma yok. Arkadaşının teklifini ilgiyle dinledi ve kabul etti. Burada da daralma yok sevgili öğrenciler. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili ifade deyim değildir? Akşam gelecek olan misafirler için yemek hazırladık. Bakın yemek hazırlamak normal bir e, cümledir. Deyim değildir sevgili öğrencilerim. Yıllardır hayalini kurduğu bisikleti almaya can atmak.
Bakın sevgilerim, çok heyecanlanmak, çok arzu etmek, istemek anlamı var. Deyimdir. Bütün ödevlerimizi yapınca öğretmenin gözüne girdik. Uçup gözüne girmek değil mi? Bakın deyimlerde ne var sevgili öğrencilerim? Mecaz bir anlatım vardır değil mi? Buradan en azından bilebilirsiniz. Bakın yemek hazırlamak mecaz anlamda değil, gerçek anlamdadır. Buradan da anlayabilirsiniz. Bakın can atmak, canını havaya atmıyor değil mi? Gözüne girmek, uçup gözüne girmiyor. Buralar hep mecaz yani deyim anlam vardır. Çocuk teyzesinin geleceğini duyunca etekleri zil çaldı. Etekler gidip zili çalmıyor. Burada mecaz anlam var. Yani etekleri zil çalmak çok sevinmek anlamında olduğu için bu da bir deyimdir. Deyim olmayan A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde cümlenin ifade ettiği duygu yanlış verilmiştir? Bakalım sevgili öğrencilerim. Ah nerede o eski bayramlar? Bakın ne yapıyor? Eski bayramlara özlem var, hasret var. Doğrudur. Böyle birden gideceğini hiç düşünmemiştim. Bakın aniden gidince ne yapmış? Şaşırma anlamı var. Doğru. Yaşasın, sonunda okullar açılacak. Bakın burada ön yargı var mı? Hayır. Ne yapıyor? Burada bir sevinmek var. Evet. Yanlış olmuş. Ev dediğim böyle rahat, geniş olur. Bakın evi ne yapmış? Beğenmiş. Beğeni anlamı doğrudur. Sipariş ettiğiniz elbiseler bize henüz ulaşmadı. Cümlesinde altı çizili sözcüğün cümleye kattığı anlam hangisine vardır diye soruyor. Henüz ulaşmadı ne demek sevgili öğrencilerim? Hala ulaşmadı anlamı var. Burada hangisine vardır diye soruyor. Bakalım şıklara. Annem yemekleri henüz yaptı. Bakın hala değil, yeni yaptı anlamı var. Hastanız henüz geldi, sizi bekliyor. Bakın daha yeni geldi, sizi bekliyor anlamı var. Aşı olacakların listesi henüz açıklanmadı. Bakın ne var? Hala açıklanmadı anlamı var. Bizim aradığımız cevap. Beklediğimiz kar yağışı henüz başladı. Daha, bu da bakın daha yeni başladı gibi bir anlam var. Yani A, B ve D'de yeni gibi bir anlam. C'de ise bizim aradığımız hala anlamına gelen henüz var sevgili öğrenciler. Tutmak kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde hürriyetinden yoksun bırakıp bir yere kapamak. Yani ne yapmak var? Esir etmek anlamı var. Onu soruyor. Kral prensesi bir ay odasında tutmuştu. Yani odasında ne yapmış? Esir etmiş. Aradığımız cevap yani hürriyetinden yoksun bırakmış. Değil mi? Hapsetmiş. Kalemi tutunca hemen yazmaya başladı. Bakın tutmak, hapsetmek anlamı yok. Kalemi eliyle tutmak. Arkadaşlarla her hafta sonu balık tutarız. Evet, bu da zaten bir aktivite. Hapsetmek yok değil mi? Balık yakalamak anlamında. Caddenin başındaki bu evi yeni tuttuk. Yani burada yeni kiraladık, yeni aldık gibi bir anlam var. Esir anlamı yok. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamından sonra bir nokta konur. Ne yapıyoruz? Mesela birinci gibi. Ya da rakamdan sonra kesme işareti konur ve konularak derece gösteren ek yaz bir mesela inci şeklinde değil mi? Ya nokta koyuyoruz ya da bu şekilde kesme işareti koyup ekini getiriyoruz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Arkadaşım bu binanın yedinci. Bakın yazı olarak yazmış zaten, sıkıntı yok. Şiir yarışmasında bir, bakın bir inci, bakın bu da doğru.
İkinci. Şimdi buraya dikkat edelim sevgili. Nokta koyarsak ikinci dedikten sonra bakın yazıyla zaten ıncı diye eklemeye gerek yok. Nokta koymasaydık kesme işareti koyup böyle yapacaktık. Yanlış yapılmış. Babam otuz dördüncü. Bakın sayıdan sonra nokta koyduğumuzda bakın ek gelmiyor. Bu da doğrudur. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Yani neyi soruyor? Öznel mi nesnel mi? Kanıtlanabilir olursa nesnel, şahsi görüş olursa öznel oluyordu. Farklıdır diye sormuş. Bakalım şimdi. Bahçedeki çocukların oynadığı oyunun adı halat çekme oyunu. Bakın bu kanıtlanabilir. Yani nesneldir. Sana göre halat çekme, başkasına göre körebe olmaz. Halatın iki tarafında da eşit sayıda çocuk var. Bu da sayılabilir, kanıtlanabilir. Herkese göre aynıdır, nesneldir. Bu oyun diğer oyunlardan daha eğlenceli. Bakın bu özneldir. Size göre eğlenceli olabilir, başkasına göre sıkıcı olabilir. Çocuklar oyunlarını yeşil alanda oynuyorlar. Size göre yeşil, başkasına göre kırmızı değil. Bakabilir, kanıtlanabilir. Bu da nesneldir. Farklı olan C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi bir metnin giriş cümlesi olabilir? Öyle ya. Bakın yukarıda bir şey anlatmış, öyle ya diye bakın. Gelişme aşaması gibi. Girişte böyle bir cümle kullanılabilir mi? Kullanılamaz. Madem ki, bakın yukarıda bir şey söylüyor. Madem ki böyle olsun. Bakın bu da giriş cümlesi olamaz zaten. Şu ifadeler. Güneş boğazın karşısındaki tepelere doğru inmeye başlamıştı. Bakın böyle bir giriş cümlesi yapıp ne yapıyor? Açıklamaya devam edecek olabilir. Bu olabilir. Cafer Çelebi bu memnuniyeti. Bakın yukarıda bir memnuniyetten bahsettiğine göre bu da cümlenin giriş cümlesi olamaz sevgili öğrenciler. on bir. <clears throat> Düş sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde kardeşim uyanınca gördüğü kötü rüyayı bana anlattı cümlesinde altı çizili sözcüğün eş anlamlısı olarak kullanılmıştır? Yani rüya anlamında kullanılmıştır diye soruyor. Yeni aldığım telefonun kamerasının kalitesi beni düş kırıklığı. Bu hayal anlamında değil mi? Yukarıdaki anlamda değil. Küçük bir çocuktan hep astronot olacağım günlerin düşünü, hayalini e, kurardım diye söylüyor sevgili. Burası da hayal anlamında. Bize hangi anlam lazım? Rüya anlamı lazım. Uzun zamandır almak istediğim akıllı saatin fiyatı nihayet biraz düştü. Bu da ne yapmak anlamında? Ucuzlamak anlamında kullanılmış. Düşünde, bakın hayalinde, yani pardon rüyasında son model elektrikli bir arabaya sahip olduğunu görüyoruz. Bakın buradaki düş hangi anlamda kullanılmış? Rüya anlamında kullanılmış. A ve B'de hayal anlamındaydı. D'de bizim istediğimiz rüya anlamında ne yapmış? Kullanılmıştır sevgili öğrenciler. Cansız varlıkları veya hayvanları insanmış gibi gösterme ve canlar, canlandırma, kişileştirme, şahıslaştırma denir. Evet, hangisinde yapılmamıştır diye söylüyor. Bakalım şimdi. Kuşlar dört bir yanda ötüşüyordu. Bakın kuşların ötüşmesi kendilerine uygun bir özellik bu. Burada bir kişileştirme yok. Zaten kuşların özelliği sevgili öğrencilerim. Yapılmamıştır diyor. Budur şık.
Ağaçlar hüzünle savruluyor. Bakın ağaçların hüzünle savrulması ne olmuş? İnsan özelliği değil mi? Hüzünle savrulmak. Ağaçlara insan özelliği yüklenmiş, kişileştirilmiş. Rüzgar gülümsedi. Bakın gülümsemek de nedir? Bir insan özelliğidir. Rüzgara verilerek kişileştirilmiş. Toprak nefes almak için haykırdı. Bakın bu haykırmak, bağırmak, bu da nedir? İnsan özelliğidir. Toprağa verildiği için kişileştirme yapılmıştır. Yapılmayan A şıkkıdır. Doğruluğu ya da yanlılığı kanıtlanabilen, kişiden kişiye değişmeyen anlatımlara nesnel anlatım. Yukarıda söylemiştik. Örneğin Aksaray ili İç Anadolu bölgesinde yer alır. Bakın bu kanıtlanabilirdir, nesneldir. Hangisi nesneldir diye soruyor. Yarınki sınavda en yüksek notu bence Ayşe alacak. Bakın burada sence, bence demiş zaten. Bu öznel. Covid on dokuz aşısının bulunması tüm dünyayı mutlu edecektir. Belki de bazıları zorla aşı yapılacak diye mutsuz olacaktır. Bu da kişiye göre değişir. Bu da özneldir. Yağışların azalması bazı barajların kurumasına neden oldu. Bakın bu size göre bize göre değil. Kuruduysa bilimseldir. Varırsınız bakarsınız sonucu kesindir değil mi? Ee, yani bu bizim şahsi görüşümüz değildir. Bu nesneldir sevgili öğrencilerim. Mutlu olmak her şeye olumlu bakabilmekten geçer. Belki de başkasına göre mutlu olmak e, isteklerinin alınması olabilir. Bu da kişiden kişiye göre değişebilir, özneldir. Kendi beceriksizliğini, yetersizliğini anlamak anlamında kullanılan deyim aşağıdakilerden hangisidir? Ekmeğini taştan çıkartmak. Bakın beceriksizliğini anlamak yok. Bu emek vermekten bahsediyor. Boyunun ölçüsünü almak sevgili öğrencilerim. Burada ne oldu? Bakın kendi beceriksizliğini ne yapmış? Farkına varmış. Boyunun ölçüsünü, kendi ölçüsünü gördü anlamında. Başına çorap örmek, sıkıntılı işler gelmek, kafasını ütülemek de konuşup e, yani canını sıkmak anlamında aradığımız cevap B şıkkıdır. Nasrettin Hoca sırtında cübbesi, elinde tesbihi, başında kavuğu ile meydana doğru ilerleyip sakalını sıvazlayarak tam ortada durdu. Bakın ne yapıyor? Cübbesini, tesbihini, yürüyüşünü ne yapıyor? Sanki bir resim yapar gibi anlatma ifadesini bize ne diyor sevgili öğrencilerim? Betimleme. Bakın diğer adıyla bunu ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Resimleme. Sanki kelimelerle resim yapıyormuş gibi. Bakın elinde tesbihi, kavuğu, bakın tanımlıyor. Sanki gözünüzü kapatsanız bunu gözünüzde ne yapabilirsiniz? Bu kelimeleri resim olarak canlandırabilirsiniz. İşte bu ifadeleri bizler betimleme diyoruz. Tanımlama, bir şeyi tanımlamak. Şunu diyebilirdi. Nasrettin Hoca'nın yaşadığı şehir deyip mesela o şehri tanıtabilirdi. Karşılaştırma. Nasrettin Hoca ile mesela Yunus Emre'yi karşılaştırmamış. Abartma, abartılı ifadeyi zaten biliyorsunuz. on altı. Bu dörtlükte altı çizili sözün eş anlamlısı. Bakın zelzele ne demek? Baştan sona hepsini okumaya gerek yok. Bu tümsek koparkan büyük zelzele. Büyük nedir sevgili öğrencilerim? Depremi kastediyor değil mi? Cevabımız direkt B şıkkıdır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmış? Karşılaştırma nedir? Bakın benzerlik yönünden veya farklılık yönünden iki şeyi birbiriyle mukayese etmek. Sınıf arkadaşlarımı çok seviyorum. Bir şeyleri karşılaştırmış mı? Hayır. Roman okumak beni mutlu ediyor. Romanla öyküyü veya şiiri karşılaştırma? Hayır. Kardeşim parka gitmek istiyor. Kardeşinin istediği şeylerle alakalı bir karşılaştırma var mı? Hayır. Bakalım şimdi. Annem teyzeme göre bakın. Annesiyle teyzesi ne yapmış? Daha hızlıdır derken hız yönünden ikisini karşılaştırma yapmıştır. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelimede ünsüz yumuşaması vardır? Neydi sevgili öğrencilerim? P, Ç, T, K. Sesli bir ek aldıklarında ne oluyordu? B, C, D, G veya yumuşak G'ye dönüşüyordu. Buna biz ünsüz yumuşaması diyorduk. Küreğin sapı. Bakın burada böyle bir şey var mı sevgili öğrencilerim? Görüyor musunuz? Yok değil mi? Havalar çok soğuk. Burada da yok. Kitap. Bakın. Kelime neydi? Kitaptı. I ek alınca P ne olmuş? Bakın B'ye dönüşmüş. Ne olmuş? Yumuşamış. Cevabımız C şıkkıdır. Saat. Bakın burada da yumuşama yok. Ali sınava çalışmak için arkadaşlarıyla kütüphanede buluştu. Cümlede hangisinin cevabı yoktur? Kim? Bakın yazalım. Ali. Nerede? Kütüphanede. Evet. Niçin buluştu? Bakın ders çalışmak için. Bunun da cevabı var. Ne zaman buluştu? Bunun cevabı var mı? Yok. Saat on ikide öğlen, akşam bir şey söylüyor mu? Hayır. Bunun cevabı yoktur. Bir amaca yönelik yapılan eylemlerin anlatıldığı cümleler amaç sonuç. Bakın bir amaca yönelik amaç sonuç. Hangisi örnektir? Yani hangisi amaç sonuç cümlesidir diye söylüyor. Kar yağarsa hava biraz olsun temizlenir. Bakın şart. Sase. Bu ne cümlesi? Şart cümlesi. Mutlu olması için sabahtan beri uğraşıyorum. Bakın mutlu amacımız ne? Buraya yazalım. Amaç ne? Mutlu olması. Sabahtan beri uğraşması sonuç. Amacı mutlu olabilmesi. Bakın amaç sonuç cümlesi. Bizi dinlemediği için başına geldi bütün bunlar. Bakın bir şey amaç var mı burada? Yok. Son sözlerini söyleyip gitmek istiyordu artık sevgili öğrencilerim. Yani burada da sevgili öğrencilerim sonuç amaç var mı? Yok sevgili öğrencilerim. Amaç sonuç olması lazım. Bakın B'ye baktığımızda sabahtan beri verilen bir emek var. Bu sonuçtur. Yani bu sonucun bu niçin bu amaç? Mutlu edebilme amacı var sevgili öğrencilerim. Cevabımız B şıkkıdır. Evet sevgili öğrencilerim buraya yazıyorum. İnşallah yüz alırsınız. Geçen haftaki örneğimizi de izlemeyi unutmayın. iki üç gün sonra üçüncü örneği de çekeceğim. Aldığınız notları lütfen bize yazın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.